Wow! Come on and groove along. I said, baby, I know you're on a roll. Sweet honey, let's take it real slow. You know.
Merhaba, bugün size telgraf çiçeğimin yanından seslenmek istiyorum. Çok merak edilen bir konudan bahsedeceğim bugün. Paslı çivi bitkiler için ya da toprak için faydalı mı? Şimdi öncelikle e, bu konuda hiçbir araştırma yapılmamış. Çünkü hiçbir bilim adamı e, bizim ürettiğimiz, fabrikalarda ürettiğimiz bir metal parçasının toprağa ya da bitkilere faydalı olabileceği ihtimalini bile akıllarına getirmemişler. Sadece ve sadece e, bu tarz inşaatlardan dökülen toprakta e, bulduğumuz bu tarz işte paslı çivi ya da metal parçacıklarının toprağa olan zararları ne ölçülerde diye araştırmalar yapılmış. Şimdi e, yapılan araştırma, yani benim bulduğum, tabii birçok araştırmaya da ulaşamıyorsunuz. Ya kaldırıyorlar işte ya e, sonuçlar çok çok kötüyse yayınlamıyorlar. İşte benim bulduğum bir araştırma var, iki bin on altı yılına ait. Oldukça yeni yani. E, Detroit'te yapılmış, Amerika'nın Detroit eyaletinde yapılan bir araştırma. Orada e, çevreci bir e, bilim insanı tarafından yapılmış. E, oradaki fabrikaların atıklarının, işte e, boya, yağ atıklarının toprağa ne ölçüde zarar verdiğini görmek amaçlı yapılmış ve toprağa kazdıkça içinden metal parçaları çıkmış ve bu metal parçalarının e, toprağa çok büyük ölçülerde zarar vermediğini, kendi görüşü bu, vermediği yönünde bir yazı yazmış. Yani faydası değil, sadece zararından bahsetmemiz gerekiyor. Şimdi size bu konuyu farklı bir şekilde aslında anlatmak istiyorum. Ee, hepimiz e, işte yediğimiz sebze ve meyveler üzerinde çok fazla hormon kullanıldığından şikayetçiyiz. Yani sürekli bu konuda e, yazılar işte yazılıyor, işte birçok hepimiz biliyoruz konuyu. Şimdi tabii ben size bir çiçek severler olarak bir şey sormak istiyorum. Eğer bugüne kadar hiç sebze yetiştirmediyseniz acaba ıspanak yetiştirmekle karanfil yetiştirmek ya da e, semizotu yetiştirmekle e, menekşe yetiştirmek arasında büyük farklar olabilir mi?
Ya da bırakın maydanoz yetiştirmek nasıl bir şey? Evet, aslında bunu çiçek severlerin fark etmiş olması gerekiyor. Çünkü maydanoz yetiştirmekle karanfil yetiştirmek arasında hiçbir fark yok. Ben sürekli sebze yetiştiren birisi olarak maydanoz yetiştirmenin çok çok zor olduğunu söylemem lazım. Yani şuna gelmek istiyorum. Eğer hormon kullanımı bu kadar yüksek olmasa şu anda pazar diye bir şey olmaz. Yani pazardan hiç kimse sebze ve meyve almaz. Çünkü pazardaki fiyatlarla marketteki fiyatlar aynı olur. Ve normalde şu anda e, sadece bu Türkiye'de değil, bütün dünyada esasında, tabii Türkiye'de çok çok ucuz. E, ama e, şu andaki sebze ve meyvelerin fiyatlarının bunun en az beş katı olması gerekiyor. Normal şartlarda e, eğer e, hormon, yani izin verilen ölçülerde kullanılmış olsa. Şimdi diğer ülkelerde, özellikle de gelişmiş ülkelerde tabii ki bu hormon konusu çok önemli. Hiç kimse fazla hormon kullanmıyor. Ee, sebze ve meyve fiyatları ile çiçek fiyatları birbirine çok çok yakın. Hatta çiçek fiyatlarından çok daha pahalı bile diyebilirim. Mesela işte birçok zaman e, baktığınız zaman işte bir antoryumun fiyatıyla işte birçok sebzenin fiyatının aynı olduğunu görebilirsiniz e, gelişmiş ülkelerde. Ve Amerika gibi ülkelerde insanlar şöyle bir çare düşünmüşler elbette ki ve çok güzel bir çare aslında bu, yani her yerde yapılmalı bence. Şimdi apartmanların altındaki bu hani ortak kullanım alanlarına, o minik işte toprak kullanım alanına e, herkes, yani her apartman oralara bir takım şeyler ekiyor. İşte kabak, maydanoz, işte ıspanak gibi kolay yetiştirilebilen, o yaşanılan şehrin iklim ve şartlarına uygun sebzeler ekiliyor. Ve işte apartmandan aşağı inen herkes şöyle bir sebzelere bakıyor her gün. O sebzelerde işte yabani otlar bitmişse o otlar temizleniyor. Ve herkes, burada hiç para tabii ki yok. Herkes ne kadar ihtiyacı varsa onu alıyor. Yani gidip de o maydanozun tamamını toplamıyor. İşte yemeğe iki dal mı koyacak? İki dal kopartıyor. Ve bu ortak kullanım alanında bu şekilde birçok ülkede ve birçok mahallelerde bu şekilde sebze ve meyve yetiştiriliyor. Daha çok sebze yetiştiriliyor. Ve tabii ki bu insanlar için toprağın temiz olması çok çok önemli. İşte bu insanlar o yüzden de toprağın sürekli temiz olmasını, tabii kendileri de sürekli toprakları eşeledikleri için oradan çıkan çivileri hemen fark ediyorlar ve toprağın temiz olmasını çok çok önemsiyorlar. Etrafta fabrikalar varsa, etraftaki fabrikalardaki o atıkları sürekli kontrol ediyorlar. Yani insanlar direkt olarak kendileri e, bu konularla uğraşıyorlar. Her işi işte çevrecilere, bilim insanlarına bırakmıyorlar.
E, dolayısıyla e, bu konuda da yani dediğim gibi sonuç olarak şunu söylemem lazım. Yani paslı çivinin hiçbir faydası yok. Tam tersine yapılan araştırmalar paslı e, çivilerin ya da metal parçacıklarının e, toprağa ne kadar zarar verdiği yönünde. Şimdi esasında bu tabii yani nasıl ben insan gerçekten anlayamıyorum. Nutkum tutuluyor. Çünkü e, mesela e, bir muzu anlayabiliyorum e, ki muzu ben de kullanıyorum e, ama yani toprakta yetişen sebze ve meyvelerin artıklarını kullanabiliriz. E, ki ben kendim sürekli toprak yapıyorum zaten bu meyve ve sebze artıklarından. Ama anlayamadığım bir şey var. Fabrikalarda kendimizin yetiştirdiği ve imal ettiğimiz böyle çivi gibi, maya gibi, e, gibi şeyleri nasıl toprağa iyi gelebileceğini düşünebiliyoruz. Niye e, yüzde doksan dokuzu Müslüman olan ve işte Allah'a inanan bir ülkenin insanları Allah'a inanırken niye Allah'a bu kadar güvensizlik içindeler? Şimdi bizim mucize bir şeye sahibiz. Çok büyük bir şeye sahibiz, su. Yani siz eliniz kirlendiğinde, elinize paslı çivi, yani elinize bir şey e, pislendiğinde eliniz, gidip paslı suyla mı yıkıyorsunuz? Hayır, gidip suyla yıkıyoruz elimizi, temiz suyla yıkıyoruz. Su o kadar mucizevi bir şey ki sadece bitkiyi büyütmüyor. Aynı zamanda toprağın içindeki o kirli e, mikroorganizmaları, mikropları da temizliyor topraktan. Toprağın altından, işte o drenaj deliği o yüzden çok çok önemli. Drenaj deliği olmayan bir saksıda hiçbir şey yetiştiremezsiniz. Her saksının altında birçok delik olması lazım. Yukarıdan suyu verdiğiniz zaman toprağın içindeki o mikroplar da aynı şekilde o deliklerden aşağı akıp toprağı temizliyor. Yani e, bu tarz şeylere inanmayın. E, bu tarz şeyleri yani kullanmaya kullanmayın. E, sadece işte dediğim gibi sonuç ne kadar güvenebiliriz bilmiyorum ama çok fazla zararının olmadığı bilim insanı tarafından yayınlanmış. Eğer onun sözüne güvenirsek evet işte çok fazla bir zararı yokmuş. Yani bir paslı çivi koyabilirsiniz toprağınıza. Ama bugüne kadar sen hiç koydun mu derseniz ben bir tek kez bile koymadım. Ne bir paslı çivinin suyunu döktüm, ne de işte bu tarz şeyler kullandım. Sadece mutfak artıklarından kendi toprağımı yapıyorum. Solucan gübresi kullanıyorum. Solucan kullanıyorum ve e, toprakla toprağın içindeki hiçbir şeyi öldürmüyorum.
Yani kesinlikle. Mesela toprağın içinde bir karınca gördüysem onu da öldürmüyorum. Çünkü bitki hastalanacağı zaman, böyle de bir videom var, eğer ilgilenirseniz seyredebilirsiniz. Bitki hastalanacağı zaman karıncaları yardıma çağırıyor. Yani karıncalar bitkiye yardım etmek için geliyor. Eğer e, bitkinizin etrafında karıncalar varsa ve onları öldürürseniz e, bitkinizi savunmasız bırakıyorsunuz. Yani ben sadece ve sadece toprağa, suya, bize verilen mucizelere güveniyorum. Onun dışında hiçbir şeye güvenmiyorum. Eğer iyi çiçek yetiştirmek istiyorsanız, işte çok güzel açsın çiçeklerim istiyorsanız siz de bu mucizelere güvenin. Ama tabii ki e, yapılacak en güzel şey, yani çiçek, yani çok güzel çiçek yetiştirmedeki en önemli şey emek ve sabır, çiçeğe bakmak. E, Bence paslı çivi ile uğraşmak yerine mesela çiçeklerin kalp krizi geçirdiğini öğrenmemiz gerekiyor. Bildiğiniz insanlar gibi çiçekler de çok korktuklarında kalp krizi geçiriyorlar. Yani e, bitkiler bizim zannettiğimizden çok daha akıllılar, çok daha zekiler. E, bu içinde bulunduğumuz gezegenin üzerinde müthiş şeyler yaşıyor, yapıyorlar, bize faydalı şeyler yapıyorlar. Hem kendileri, hem bu dünya, bu gezegen, hem de bizler onların sayesinde ayakta kalabiliyoruz. Ee, mesela e, benim çok ilgimi çeken başka bir şey daha var. Mesela bitkiyi kim suluyorsa, işte evdeki kadın ya da erkek ya da çocuk kim suluyorsa onun başına bir şey geldiğinde bitki derhal bozulmaya başlıyor. Yani bitkiler aynı hayvanlar gibi onu sulayan, işte onu seven, ona bakan insanlarla aralarında bir ilişki kuruyorlar. İşte o yüzden E, toprağınızı kirletmeyin. Ya lütfen kirletmeyin toprağı böyle saçma sapan şeylerle. Güvenin e, bu yani güvenin e, bizim yaratan, yaratıcıya güvenmemiz lazım. Allah'a güvenmemiz gerekiyor gerçekten. E, çünkü bizim mucizevi topraklarımız var. Toprak o kadar kıymetli ve o kadar önemli bir şey ki e, her şey onun içinde. Her gün milyonlarca insan ölüyor. E, ve biz onları işte ritüellerle toprağın altına gömüyoruz. Ama her gün milyonlarca her yerinde dünyanın sayısız karıncadan kuşa kadar e, öyle toprağın üzerine düşüyorlar ölüp ve onlar böyle hiçbir şey olmadan kendi kendilerine kuruyup sonra toprağa karışıyorlar ve milyarlarca, yani sayısız sayısız yaprak, bitki e, düşüp kuruyup ölüyor ve toprak hepsini alıyor. Bunları karıştırıyor. Yeniden ve toprağın içindeki o solucanlar, o minik daha önceki maya videomda bahsettiğim gibi o küçük mayalar ve adını bilmediğimiz, henüz bilimin keşfetmediği birçok canlılar toprağa yardım ediyorlar ve o toprak yeniden ve yeniden her gün organik hale geliyor ve bizim yaşamamız için kendisini yeni hale getiriyor. Bu kadar mucizevi bir şeye, Bu kadar önemli, bu kadar bizim yani bir zekamızın bile henüz anlayamayacağı bir şekilde olan bu toprağa şöyle bir metal parçasının suyunun iyi geleceğini düşünmek imkansız bir şey. Bizim zannettiğimizden çok ama çok daha zekiler. Ama ben biliyorum ki bütün çiçek severler, beni izleyen çiçek severler beni kesinlikle anlıyorlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs> Şimdilik hoşça kalın.